Peki başkanım, Memleket Partisi'nin ilkelerinden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki e, bizim partimizin felsefesi belli. Cumhuriyetçi demokrat bir felsefeye sahip partimiz. E, bu bağlamda da temel altı ilkemiz var. Bunlardan ilki tabii ki Atatürk'ün e, muasır medeniyet yolunda açtığı e, ilerlemenin bizim tarafımızdan da devam ettirilmesini sağlamak. Bu ilk ve temel ana hedefimiz. Terörün her türlüsüne tamamen karşıyız. Bu da bizim için önemli. Çünkü yaşadığımız dönem itibariyle de baktığımızda e, ülkemizin bu konuda ne kadar zarar gördüğüne de hepimiz şahitiz. E, diğer taraftan çevre ve doğaya saygılı bir parti ve bu doğrultuda politikalar üretmeye çalışan insanlarız. E, yine kadına şiddet ve çocuk istismarına hiçbir şekilde tavizimiz yok. Kesinlikle e, bu konunun üstesinden gelmekle ilgili politikalarımız var. Siyasetten ranta dur demekle ilgili birçok çalışmamız var. E, bunlar bizim partimizin ana hedefleri.
Evet.